669. Tarihi Elmalı Yağlı Güreşleri ikinci gününde heyecanla devam ediyor. Baş pehlivanlar bugün Er Meydanı'nda. Kurallarını çektiler ve müsabaka başladı.
Küçük yaştan beri Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin adına güreşiyorum, Muhittin BÖCEK adına. Bu sene burada ilk defa güreşiyorum. Ben başpehlivandan yeni çıktım. İnşallah tabii bütün başpehlivanlar gibi hedefim burada birinci olup kemer almak. Yarışan tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Başkanımız Muhittin BÖCEK. Öncelikle buradan ona selamlarımı iletiyorum. Ondan Allah razı olsun. Bizi destekliyor her zaman.
Baş pehlivanlar hemen sıraya geçelim arkadaşlar.
Hedefimiz kürsü yapmak. Tabii Antalya Büyükşehir Belediye'mize götürmek için.
Yalçın Öncül, Yusuf Can Zeybek, Hüseyin İyican, Menderes Saltık, Tansu Gemici, Ali Güngör için, Kaan Kaya, Ahmet Tabakçı.
Heyecan yok artık, rakiplere sürekli güreşe güreşe alıştık. Tabii ki de elimizden geldiği kadar savaşacağız.
Süreden sonra güreşlerimiz tekrar başladı. Bugün için çok heyecanlıyız. Kurallarımızı çektik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Heyecanlıyız.
Burası bildiğiniz gibi Türk'ün ilk er meydanı diye geçiyor. Ki öyle de zaten tarihi olarak Kırkpınar'dan da eski bir güreş. Burada Asas Spor Kulübü olarak Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ve Muhittin Böcek Başkanımızın en iyi şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapacağız.
669. yapılan Tarihi Elmalı Yağlı Pehlivan Güreşlerine geldik ve ilk tur kurallarımızı çektik. Birazdan da rakiplerimiz belli olacak. Burası büyük bir organizasyon. Kendi evim, ben Elmalılıyım, Elmalı çocuğuyum. Kendi seyircimin önünde olmak ve uzun aradan sonra tekrar böyle büyük bir organizasyona katılmak gerçekten bana heyecan veriyor. Elmalı Er Meydanı'na yakışır güreşler, müsabakalar olacak inşallah. Ben de elimden gelen en iyisini vereceğim.
Güreşe ilgim zaten İsmail abiden dolayı. Onunla Survivor'da beraberdik. Uzun zaman beraberdik. Orada ondan güreşleri gerçekten çok fazla dinlemiştim. İzleme fırsatı ilk başta Kırkpınar'da nasip oldu. Şimdi de buradayım, Elmalı'dayım. Buraya gelmekten gerçekten çok mutluyum ve gururluyum. İsmail abi destekliyorum. İnşallah hakkında hayırlısı olacak ve güzel başarı alacak inşallah.
Müsabakalarda yarışan herkes gerçekten çok başarılı. Ama tabii ki gönlümüz İsmail'den yana her zamanki gibi. Finalde de yanındaydık, burada da yanındayız. İnşallah şampiyon olur. Tekrar bizi gururlandırır.
İsmail Balaban'ın hep destekçisiydik zaten. Finalde de, yarı finalde de yanındaydık ve burada da yarışması olduğunu duyunca hemen atlayıp geldik. Çok mutluyum. Umarım burada da güzel rakiplerini yenip güzel sonuçlar elde eder. Ona güveniyoruz.
Günün sonuna geldik. Şimdi bir çift başpehlivan güreşecek. Diğer başpehlivanlar yarına kaldı 16 kişi. Asat Spor takımımız sadece iyi gitti. Şanssızlığımız şöyle oldu. Birbirleriyle eşleştiler takım arkadaşları. Eğer eşleşmeselerdi 16'da herhalde 8 tanesi Asat Spor olur diye düşünüyordum. Şu anda 5 kişiyle yarına kaldık. Antalya Büyükşehir Belediyesi güreşçilerimiz sonuna kadar mücadelesini verip kürsünün bir basamağında olacaklar.
Antalya için çalışıyoruz.